Biz bunları 1980 darbesine çanak tuttukları yıllardan biliriz. Biz bunları 28 Şubat'ta milletimizin inancına, hak ve özgürlüklerine yapılan saldırılara verdikleri destekten biliriz. Biz bunları geçtiğimiz 20 yıl boyunca her konuda ülkenin ve milletin aleyhine saf tutuşlarından biliriz. Dolayısıyla bugün yaptıkları da bizi pek şaşırtmıyor. Ne devletimize yaptıkları husumet bizi şaşırtıyor, ne milletimizin inancına, tarihine, kültürüne, değerlerine olan azgınca düşmanlıkları bizi şaşırtıyor. Ne kendi şahsi çıkarları ve ajandaları uğruna ülkemize verdikleri zararlar bizi şaşırtıyor. Ama siz gençlerimizin bunları çok iyi tanımaları gerekiyor. Ne diyor sanatçı? Gün gidende, ay gelende gel oğlum. Cihan yanar, sen gülende gül oğlum. Bir yol vardır, hak yoludur, bul oğlum. Yeri bilmek, göğü bilmek, bil oğlum. Vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kim, sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum. Sen bunları bir kenara yaz oğlum. Evet, siz de bunları bir kenara yazın ki vakti saati geldiğinde karşınızdakilerin kimler olduğunu çok iyi bilin. Dikkat ederseniz bunlar sadece demokrasi başlığı altındaki konular. Bir de kalkınma meselesi var ki bunların o hususta ülkemize ve milletimize en küçük bir hayırlı hizmetleri, kalıcı eserleri, göğüslerini gererek gösterebilecekleri yatırımları zaten yok. Eğitimden sağlığa, güvenlikten adalete, ulaşımdan enerjiye, spordan sosyal desteklere, hangi alana bakarsanız bakın. Gördüğünüz hemen her eser ve hizmetin altında bizim imzamız vardır. İnşallah tüm bunları sizlerle gerek bu tür buluşmalar, gerek diğer programlar vesilesiyle enine boyuna konuşacağız. İşte siz gençler herhalde futbolu ya oynayarak ya izleyerek bayağı yaşıyorsunuzdur. Trabzon denince futbol zaten burada bir numara.
Burada stat deyince bildim bileli işte malum bir Hüseyin Avni Aker stadı vardı. O da her tarafı dökülüyordu. Biz ne yaptık? Geldik işte Şenol Güneş Spor Kompleksini kurduk ve 42 bin kişilik bir stadyumu Trabzon'umuza kazandırdık. Trabzon da buna layık. Ve şu anda zaten full çekiyor. Bunu buraya kim kazandırdı? Biz kazandırdık. Aynı şekilde bütün buradaki üniversite oyunlarıyla ilgili tesisleri kapalı spor salonlarından yüzme havuzlarına varıncaya kadar hepsini, kapalı spor salonlarına varıncaya kadar hepsini bir anda süratle yaptık, bitirdik ve üniversite oyunlarına Trabzon'u hazırladık. Biz yaparız. Trabzon'da zaten fazla şey söylemeye gerek yok. Eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Yani biz eserlerimizle konuşuyoruz. Bilmiyorum da bu Bay Kemal neyle konuşuyor? Her şey ortada. Evet, şimdi sözü ben sizlere bırakıyorum.
İyi akşamlar Sayın Cumhurbaşkanım. Heyecanıma maruz görün. Sevdamızın önüne geçemiyoruz. Şerife Erik, Giresun Üniversitesi Tarih Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Kahramanmaraşlıyım. İzniniz olursa sorumu sormak istiyorum. KYK yurtları ile alakalı yapılan özverili çalışmayı hepimiz görüyoruz. Özellikle son zamanlarda üniversiteli öğrencilerimizin çok çok konforlu yurtlarda kaldığını hepimiz görüyoruz. Bunun için size teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ayrıca KYK'larda çalışan görevlilerimizin de bizlere olan ilgi ve alakası çok hoşumuza gidiyor. Ancak Sayın Cumhurbaşkanım şöyle bir problemimiz var. Bizlere verilen internet kotası bize yetmiyor. Bununla alakalı bir iyileştirme yapılır mı? Destekleriniz için teşekkür ediyorum.
Mehmet Bey, cevap sana yakışır.
Zaten Sayın Cumhurbaşkanımıza konuyu arz ettik. İnşallah önümüzdeki dönem itibariyle internet kotasıyla ilgili artırımı yapıyoruz.
Malum Gençlik Spor Bakanı. KYK'ların hesabı onda. Evelallah.
Evet, teşekkür ediyoruz.
İnşallah en güzel şekliyle internette öğrencilerimizi rahatlatacağız bugüne kadar olduğu gibi.
Öncelikle hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Adım Recep Tayyip, soyadım Erdoğan.
Akrabalık falan var mı?
Yok başkanım. Keşke.
Nerelisin?
Samsunluyum. Doğma büyüme Samsunluyum.
Allah Allah. Rize Güneşli'den mi oraya gittiniz yoksa?
Yok. Biraz daha Trabzon tarafından Cumhurbaşkanım. Babamın adı da Ahmet aynı zamanda.
Baba adı Ahmet. Uşağın adı Recep Tayyip, soyadı Erdoğan. Ya onlar da bir annenin adı ne? Veya ha?
Annemin adı Nebahat Başkanım. Annemin adı Nebahat.
İşte orada ayrıldık.
Sayın Cumhurbaşkanım, benim size bir sorum olacaktı. Biliyorsunuz şu anda dünyanın gündemi Rusya ve Ukrayna kriziyle alakalı. Böyle önemli bir meselede Türkiye gerçekten öncü bir devlet gibi her iki devlet arasındaki barış diyaloğunu yürütüyor. Bunda önemli olanın, bundaki mevzunun sizin lider diplomasisinizin olduğunu düşünüyorum. Hatta sizin davetlerinizle birlikte Vladimir Putin de yakında ülkemize gelecek. Biz genç kardeşlerinizi, sizin dış politika stratejinizi anlatır mısınız diyecektim.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii dış politika noktasında özellikle bizim hedefimiz daha çok düşman üretmek değil, dost kazanmak. Ve bugüne kadar da biz gerek yakın komşular olarak Rusya'yla, gerek Ukrayna'yla, tabii diğer tarafta Doğu'da İran'la olsun, bunun yanında özellikle Avrupa ülkeleriyle münasebetlerde olsun, hep dost kazanmanın gayreti içinde olduk. Tabii Rusya ile münasebetler tarihinden bu yana bizim bu dönemimizdeki kadar hakikaten bir dostluk içerisinde yürümedi ve çok daha da önemlisi ticaret hacmi itibariyle de çok ciddi bir ticaret hacmine bu dönemde ulaştık. Ki bunların içerisinde tabii stratejik ürünlerde bizim Rusya ile münasebetlerimiz iyi bir konuma geldi. Bunların da tabii en önemlisi doğalgaz konusunda. Şu anda doğalgazla olan ilişkimiz çok çok ileri derecede. Hele yeni attığımız bir adım biliyorsunuz nükleer enerji. Rusya'yla Akkuyu nükleer enerji santrali yapılıyor ve bu da Allah nasip ederse yani önümüzdeki yıl içerisinde, belki bu yıla da yetiştirebilirler. Önümüzdeki yıl 2023'te bu nükleer enerji santralini inşallah Yapıp oradan üretime geçilecek. Ve biz kendileriyle bu arada ikinci bir adımı daha attık. O görüşmeleri de yaptık. O da ikinci bir santrale girer misiniz diye bunları Sayın Putin'le konuştuk. Ve bu konuda da dedi bunun üzerinde çalışalım ve belki ikinci bir nükleer enerji santralini yine Rusya'yla yapma durumumuz da söz konusu. Bu bir defa bizi nükleer enerji, bunun yanında doğalgaz, bunlar birbirimize bağlama noktasında çok önemli. Dış siyasetin bana göre en önemli ayağı da bu. Diğer taraftan tabii bizim bu S-400 konusu Türkiye-Rusya arasındaki çok önemli bir adım. S-400 çok önemli bir savunma sistemi, taarruz değil, savunma sistemi ve S-400'leri aldığımız andan itibaren zaten buna biliyorsunuz uluslararası camia ciddi manada rahatsız oldu. Başta Amerika. Dedi almayın. İşte biz size şöyle yaparız, böyle yaparız filan falan. Dedi kusura bakmayın yani bu karar bizim kararımızdır. Ve biz bu kararımızı verdik. Rusya ile anlaştık ve NATO noktasında da herhangi bir olumsuzluk meydana bu iş getirmiyor. Çünkü NATO ülkelerinin her biri silahlanmada silahlarını kendi kararını vermek suretiyle alır ve biz de bu kararımızı verdik, bu şekilde aldık. Tabii Amerika olarak siz bize maalesef parasını verdiğimiz halde vermediğiniz ürünler var. Ki bunların içinde en önemlisi de biliyorsunuz F-35. F-35 ile ilgili biz Amerika'ya 1 milyar 350 hatta pardon 450 milyon dolar ödeme yaptık. Ama bizim vermeleri gereken F-35'lerimizi vermediler. Hala oyalıyorlar. Şu anda da kendileriyle Savunma Bakanlığımız bazı görüşmeler yapmak suretiyle bu problemi çözelim diyoruz. Çünkü Amerika ile biz ters yüz olmak istemiyoruz. Çünkü birçok alanda kendileriyle attığımız adımlar var. Bununla ilgili Savunma Bakanlığımız muhatabıyla bu çalışmayı da sürdürüyor. Gerek F-16'ların modernizasyonu veya yeni bazı F-16'lar bize vermek suretiyle bunu da çözmenin gayreti içerisinde olacağız. Tabii bu arada işte benim Şubat'ın 3 veya 4'ünde bir Ukrayna ziyaretim olacak. Ukrayna ile yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısı için inşallah günübirlik bir Ukrayna'ya gideceğiz. Ardından da Sayın Putin'in inşallah bize bir ziyareti olacak. Bizim tabii bütün derdimiz Ukrayna ile Rusya arasındaki bu sıkıntının giderilmesi ve bu konuda yani sürekli konuşulan savaş vesaire filan, biz Rusya ve Ukrayna arasında böyle bir savaşın olmasını asla arzu etmiyoruz. Bu bölge için hayra alamet bir gelişme değildir. Ve bir NATO ülkesi olarak da böyle bir şeyi istemiyoruz, kabullenmiyoruz. Ve NATO Genel Sekreteri Sayın Stoltenberg, o da zaten açıklamalarıyla bu yerde bizim önümüzü de bir yerde açmış oluyor. Temennim odur ki inşallah bunu da barışla çözmüş oluruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizden son olarak bir ricam olacaktı. Müsaade ederseniz 2002 yılında sizinle çekilmiş olduğumuz bir fotoğraf var. Onu göstermek istiyorum sizlere. Babam, ben, evet,
Sen misin? Aha.
4 yaşında.
4 yaşındaymış. Ne okuyorsun sen şimdi?
Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi mezunu.
Oo.
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi.
Mezun musun? Okuyor musun?
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi mezunu.
Yani biraz daha konuşursak duvara kafayı vuracak. Şimdi Samsun'dan çıktık yola, geldik Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'ne. Orada da siyaset bilimi okuyor. Baksana, 4 yaşındayken babasının kucağında gelmiş benim kucağıma.
Hayır.